Baba bu de yaramazlık yapıyor namussuz.
Olmaz. Keyfine keyfine düşkün de hayvan bir de.
Ya o tarafa git, bir de buradan şey yapalım.
Bana göndersene abi. Gel oğlum gel gel gel.
Yolu dikkat et de ya.
Gel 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 oğlum gel. Gel oğlum gel.
Ya bir de
Gel gel gel.
Bilerek çıkmıyor.
ya az kalmıştı ama.
Abi derin bu ha. Çok derin.
Derin bayağı ya.
Allah'a derin. Oğlum ya ben birimizden birimiz bunu alacağız burada. Ya sen çıkacaksın ya ben gireceğim içeri. Şurada bir tanesi var oğlum. Hadi beni sokmadan içeri. Sen dışarı. Gel oğlum gel.
Elimi tut.
Abi gelmiyor. Şuradan biriniz uzaklaş şey yapmanız lazım. Orhan video kapatsana.
Haber haber haber. Öyle oluyor ya. Tamam oğlum.